Minik Tilki ve Tavşanın Oyunu. Bir zamanlar sevimli bir ormanda Minik Tilki ve Tavşan yaşarmış. Minik Tilki hızlı koşmasıyla bilinirken, Tavşan da zıplama yeteneğiyle tanınan neşeli bir hayvandı. Günlerini oyunlar oynayarak ve lezzetli yemekler yiyerek geçirirlerdi. Bir sabah Minik Tilki ve Tavşan ormanın çimenlerinde bir araya geldiler. Güneş parlıyor, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyordu. Minik Tilki, "Gelin bugün gizli oyunlar oynayalım," dedi heyecanla. Tavşan zıpladı ve "Evet, evet, ne eğlenceli olur!" diye cevap verdi. Minik Tilki, "Peki, ilk oyunumuzu ben uydurayım," dedi ve bir şeyler düşünmeye başladı. "Tamam, buldum. Herkes bir ağaç bulacak ve oraya saklanacak. Sonra ben başlayıp sizi bulmaya çalışacağım." Masumca başlayan oyun beklenmedik bir şekilde değişti. Minik Tilki, tavşanı bulmaya çalışırken tavşanın kuyruğunu yakaladı ve onu yere düşürdü. Tavşan acı acı bağırmaya başladı. "Ay, neden beni vurdun Minik Tilki?" Minik Tilki ne yaptığını anlamadan, "Özür dilerim, öyle değildi amaçım," dedi. İkisi de üzgündü ve oyunun eğlencesi kalmamıştı. Bu talihsiz olayın ardından Minik Tilki'nin aklına bir fikir geldi. "Bir şeyler yapmalıyım," diye düşündü ve tavşanı kucakladı. Ona olan üzüntüsünü ve aslında zarar vermek istemediğini anlattı. Tavşan, Minik Tilki'nin özrünü kabul etti ama yine de biraz kırgındı. Minik Tilki, ormandaki bilge baykuşa danışmaya karar verdi. Baykuş, onlara birlikte çalışmanın ve birbirlerine saygı göstermenin önemini anlattı. "Herkes hatasını anlayabilir ve özür dileyebilir," dedi baykuş. "Mühim olan doğruyu yapmaya çalışmaktır." Minik Tilki, baykuşun öğütlerini dinledi ve tavşan ile konuşmaya karar verdi. "Hadi birlikte daha eğlenceli bir oyun oynayalım," dedi gülümseyerek. Tavşan ise minik tilkinin samimiyetini hissederek kabul etti. Sonra ikisi birlikte ormandaki tüm hayvanları toplayıp hoşça vakit geçirecekleri bir oyun uydurdular. Bu oyun takım çalışmasını ve birbirlerine saygı göstermeyi gerektiriyordu. Herkes büyük bir heyecanla katıldı ve kısa sürede gülüşmeleri tüm ormanı kapladı. Minik Tilki ve Tavşan yeni oyunlarını oynarken birbirlerine daha da yakınlaştılar. İkisi artık birer dosttan çok daha fazlasıydı. Artık Minik Tilki her zaman önce düşünecek ve sonra hareket edecekti. Tavşan ise herkese karşı daha anlayışlı olmayı öğrenmişti. Ormanın hayvanları Minik Tilki ve Tavşan'ın bu güzel dersini unutmadılar. Herkes oyun oynarken ve yaşamlarında karşılaştıkları her durumda empati, saygı ve sevgiyle hareket etmeye çalıştılar.